Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda Kral Batu var ama o şu an yanımda değil. P U B G e, hesabımdaki adımı görmüşsünüzdür. P U B G videosu paylaştım. Adım falan gördünüz. Oradan işte siz şey yapın. İstek atabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi Barella aşağıya, Silva, Silva ver Neymar, Neymar Junior, Neymar. Arkadaşlar ee, çok kötü bir şuttu. Neymar, Neymar, Kral Batu basıyor. Olmadı, alamadı. Şimdi Batu, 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 Batu. Fernando, Fernando, Fernando olmadı. Fernando. Hmm. Aldım. Hakimi, Kral Batu. Ver abi. Kanat. Gör. Neymar. Boştayım lan. Boştaydık. Hakem faulümüzü vermedi arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ortaya kim açıyor bakalım. Ben açıyorum. Kim açayım? Şöyle. Arkadaşlar hangi takımısınız yoruma yazın. Biz ikimiz Cimbombo, Cimbomluyuz. Hangi takımlısınız yorumlara yazın. En çok hangisi çıkacak merak ediyorum. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğin biliyorsun senle önce yan geriye buralar sayende yok şikayet geldi sarayı aşkın olayım. Çok güzel gol. Ben indirdim. Batu aldı. Neymar attı. Güzel bir gol yani. Şimdi karşı taraf santra yapıyor. Bir sıfır öne geçiyoruz. Yani e, maçı kazanma ihtimalimiz olabilir. E, orada e, ben Mbappe'yi aldım. Hadi Barella olmadı. Theo Hernandez. Hı? Al. Ver ver ver. Ver ya.
Arkadaşlar başlık çıkarmaya çalışıyorum da çıkmıyor ama. Aldım, aldım, bir daha aldım. Verdim. Oyna. Siyala. Oyna. Neymar. Neymar, Neymar. Kanka Neymar ama ya. Neymar'la bekliyorduk da. Faul yaptı. Kral Batu. Ve sarı. Bakalım sarı mıymış? Adamlar atladı ama. Ne yapalım, adamlar atladı. Ee, şimdi e, kullandılar. Bernardo Silva indirdi. Batu Silva. Topu güzel sürdük. Mbappe Neymar'a. Mbappe. Kylian Mbappe. Neymar. Dokunamadı. Güzel oynuyoruz. Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl oynuyoruz. Aldım. Aa, aferin. Kaleci. Petice ileri. Ve ilk yarı bir sıfır ee, kazanıyoruz. İlk yarı bir sıfır. on puan farkla Batu daha iyi oynamış. Helal olsun diyorum. Kendisi iyi oynuyor. Takım da iyi. Benim de takım iyi ama on iki kadar iyi değil. Benden daha iyi oynuyor. Bunu gerçekten diyeyim. Oynamıyor falan demeyeyim. Benden daha iyi oynuyor Batu. Ee, şimdi hazır verdim. Ben Batu'nun vermesini bekliyorum. Bir kadro mu değiştiriyor arkadaşlar? Kadromuzu gösterelim önce bir size. Kadro geliyor bir dakika arkadaşlar. Açılacak ve ha, maç başladı. İkinci yarı neyse başladı. Oyuncu değişikliği yapmış Batu. Messi almış son yerine.
Hadi. Gol! Neymar Junior. Neymar Junior. Veko, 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 veko işte. İşte çok hızlı başladık. Çok güzel gol çalımla attık. Ma Barella. Barella ver, ver oyna, oyna. Oyna lan. Batu hadi ya. Neymar'la hat-trick yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Başlık çıkacak. Başlığı çıkarmaya çalışıyorum. Ama çıkaramıyorum. Nedense. Ben de anlamadım. Messi, Messi ya. Kanka Messi'ye ver. Arkadaşlar başlık çıktı. Neymar üç iki çalım atıp gol attı. Hatta Neymar güzel gol attı. Mbappe bir çalım. Kylian Mbappe. Mbappe kalecide. Ter Stegen. Ter Stegen gördü orayı ama Bernardo Silva. Bernardo Silva müdahale yaptı. Kanatlarda biz çok iyi oynuyoruz. Kanatlardan alt top alma, çalım atma. Oh! Arkadaşlar ne yaptık? Kaydık ettik, bir türlü gol etmedik. Seviniyorum. Barella. Şimdi Theo Hernandez. Çok güzel. Geri. Messi ya. Neyse. Bir şey olmaz. Öndeyiz zaten iki sıfır. Tadını çıkaralım. Müthiş pas. Hadi ya. Vur. Aa! Çok güzel şuttu. Çok güzel şuttu.
Alo.
Anne git, anne git, anne. Anne burada konuşma çabuk.
Ne yapıyorsun?
Neymar orta açacak.
Ha, iyi yaptın. İyi, Hüseyin abi de orada. Ersin gelmedi. Niye?
Arkadaşlar başlık çıkmıyor.
Ben de dükkan kayıp.
Kimse şut atamıyor iyi. O yüzden başlık çıkmadı daha.
He, dükkan.
Mbappe.
Çocuk giderse teyze geliyor.
Demek ki dışarıya kaçak. He. Niye yapar? O benim altına satmışlar bilmiyorum Maraş'ta. Adam peçeteli onu gönderdi. Böyledi koydu böyledi bir günde.
Arkadaşlar basıyorum.
Oğlu da avradını göndermiş.
Olmuyor, alamıyoruz. Ve aldım. Rice.
iki yüz bin lira.
Güzel. Neymar.
Hı?
Neymar orta bekliyor.
Türkiye'de ne yapacak onu?
Barella.
Hı.
Mbappe.
Burada ne yapacak hiç?
Ver Mbappe.
Yani. He. E ya
Ve maç bitti.
Hadi
iki sıfır Galatasaray. Yani biz kazandık arkadaşlar. Galatasaray tribünleri ayakta. Neymar'ın attığı o çalımlı efsane gol var. Çok güzel işte o arkadaşlar. Neymar'ın attığı gol. Batu'ya öyle demiş, bana öyle demiş. İkimize de ayrı ayrı demiş ve M V P ben olmuşum. dokuz yüz doksan altı puanla. Ve videomuzun sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Güle güle.